Arkadaşlar, Motoin kanalından herkese merhaba. Yeni bir kanal, yeni bir video, yeni bir motosiklet fakat efsaneleşmiş bir motosiklet markası Jawa ile sizlere merhaba diyoruz. Jawa bin dokuz yüz otuz yıllarda üretime başlayan, yetmiş seksen doksanlı yıllarda ülkemizde var olan, gerçekten efsaneleşmiş, büyüklerimizde gördüğümüz, özendiğimiz motosikletlerden bir tanesi. Tekrar ülkemize geldi, yeni modelleriyle bize merhaba diyor. Scrambler Jawa.
Tasarımla devam ediyoruz arkadaşlar. Ön yüze baktığımızda Scramble'ın alameti farikası olan yuvarlak bir far tasarımı bizi karşılıyor. Etrafında fırçalanmış bir alüminyum var. Bu da gerçekten albenili, yüksek kaliteli durmasının en önemli etkenlerinden bir tanesi. Yine aşağıya baktığımızda kalın bir amortisörümüz var. Çamurluklarımız Scrambler tarzını güzel yansıtıyor. Altta papatya disklerimiz var ve tel jantla gerçekten müthiş bir bütünlük sağlamış. Bu görüntüyle bu motor beni al dedirtiyor. Yan tasarıma baktığımızda arkadaşlar etkileyici bir görünüm var. Boya kalitesinden söz edecek olursak hem metalik bir renk kullanılmış hem de gördüğümüzde gerçekten albenili bir renk var. Parlak duruyor. Alta baktığımızda fırçalanmış alüminyumdan bir yan parçamız mevcut. Hemen altına baktığımızda güçlü bir motor ya da kalıplı bir motor bizi karşılıyor. Altına gördüğünüz gibi çift silindirli bir motor olduğu için çift egzoz çıkışı kullanılmış. Alttaki yağ karteli koruması ile beraber bir bütünlük sağlamış. Asıl önemli unsur çift egzoz çıkışının olması. Gördüğünüz gibi önden getirilen bu egzoz, çiftli egzoz arkadaşlar arkada da çift çıkışla desteklenmiş. Yine tek maşa kullanılmış ve tel jantlar bence motorun en estetik görüntüsü burada sağlanmış. Güçlü, estetik, albenili bir görüntü var burada. Üst düzey bir motosikletmiş gibi duruyor. Bir İtalyan, bir Alman tasarımını andırıyor. Açıkçası G S'leri andırıyor ya da bir Ducati markasını andırıyor burada. E, Scrambler olduğu için de gerçekten bu noktada iyi bir özdeşim var. Ben bu görüntüyü çok beğendim. Özellikle egzozla arka maşa bir kez daha söylüyorum. Harika bir bütünlük sağlamış. Motor al beni diyor. Donanım anlamında arka tarafta devam edeceğimiz, gördüğünüz gibi çok şık bir stop lambası kullanılmış. Yine fren lambası da bununla bağlantılı olarak arkadaşlar güzel bir görünürlük sağlıyor.
L E D sinyallerimiz burada da kullanılmış. Arkada bir sıyırıcımız var. Gayet güzel tekerleğin üstünde kapatıyor ve gerçekten yağışlı havalarda üzerimize gelecek çamuru da kesinlikle engelleyecektir. Burada donanım anlamında yine söylüyorum tek maşamız var ve çift egzoz çıkışımız var. Bunlar çok başarılı görüntüler arkadaşlar. Bunun üstünde bir kez daha durmak istiyorum ve en önemlisi Scrambler deyince özel üretilmiş lastikler. Pirelli'nin biliyorsunuz Ducati için Scrambler'ına üretmiş olduğu bir lastik vardı. M T altmış R S. Bu lastikler kullanılmış. Piyasa fiyatına, şu andaki piyasa fiyatı on bin liranın üstünde olan bir lastik takımı arkadaşlar. Ve gerçekten iyi performans veriyor. Hem asfaltta hem de e, ufak tefek hoplamalı zıplamalı yollarda da arkadaşlar iyi bir performans sağlayacaktır. Ki bu kullanımı zaten Ducati'lerden de biliyoruz. Gerçekten arkada da güzel bir görüntü, güzel bir donanım var. Güzel bir seleyle birleştirilmiş. Burada gördüğümüz, şimdi biraz da ekranı göstereceğiz. Ekranda ufak tefek kusurlarımız olsa da yakından onu da gösterelim. Ekrana geldiğimizde arkadaşlar burada biraz eleştirebileceğimiz, biraz da destekleyebileceğimiz bir ekran görüntüsü var. Gördüğünüz gibi T F T renkli bir ekran var. A B S'ler açılıp kapatılabiliyor. Özellikle az önce söylediğim gibi biraz stabilize yola gireceksek, hoplamalı zıplamalı bir kullanış istiyorsak A B S'leri kapatabiliyoruz ekranın kenarındaki tuştan. Yine gördüğümüz gibi trip verimiz var. Odometre verimiz var. Bunun dışında da arkadaşlar çok da bir şey yok. Sol tarafta benzin göstergemiz, sağ tarafta hararet göstergemiz, vites göstergemiz ve burada gördüğünüz gibi boş göstergemiz var. Burada ekleyeceğimiz tek şey belki dış hava sıcaklığı olabilirdi, farklı veriler olabilirdi ama bu görüntüyle de arkadaşlar bence gerektiği kadar veri içeriyor. He, eleştirimiz ne olabilirdi? Bu bir Scrambler olduğu için yine yuvarlak bir ekran tasarımı olabilirdi. Çünkü farlarda da şey, aynalarda da yuvarlak bir tasarım kullanılmış. Bütün bunu bir tasarım dili anlamında bütünlük sağlayabilirdi. Ama bu görüntü de bence gayet tatmin edici ve kullanışlı.
Ekran görüntüsünde yakıt tüketimi verisi olmaması gerçekten e, eksikliklerden bir tanesi. Göremiyoruz ama bu yakıt fiyatlarıyla çok da görmek istediğimizi düşünmüyorum. Tabii pompada yine karşılaşacağımız gerçek olacak. Motorun en çok merak edilenlerinden bir tanesi top speed. Yüksek hızlarda arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yetmişin üzerine rahatlıkla çıkabiliyoruz. Yalnız çılgınca bir rüzgar var. Normalde yüz seksen yüz doksanda görebiliyor arkadaşlar. Bunu da rahatlıkla söyleyeyim. kırk altı beygirimiz var. Bunun yanında kırk buçuk Newton metre torkumuz var. Bunu test edelim. Şu anda gördüğünüz gibi beşinci viteste kırk kilometreli hızlara geldim. Gerçekten neredeyse duracak hızdayım. Tekrar gazı açtığımda arkadaşlar titremeden bir tepki olduğunu görüyoruz. Tekrar hızlanabiliyoruz. Gayet rahatlıkla yüz kilometre hıza kadar da ulaşabildim. Dediğim gibi genellikle böyle bir sallama olur motosikletlerde. Bunu görmüyoruz. Tork değeri gerçekten memnun edici.
Ee, bir de motorun üstündeyken gazı açtığımızda yürüsün isteriz. Burada yürüdüğünü çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bu da beş yüz cc bir motosiklet aldığınızda gerçekten isteyeceğiniz unsurlardan bir tanesi. Ekrandan söz ediyorduk. Gece görüşü de gayet güzel. Bunun dışında sıkça eleştirilen unsurlardan biridir birçok motosiklette. Farlar. Bizde led far olduğu için arkadaşlar büyükçe de bir led far var. Bu gayet güzel bir görüş sağlıyor. Motosikletin tabii ki motor ve süspansiyon amortisör değerlerinden söz etmeden, e, sürüş deneyiminden ciddi anlamda söz etmiş olamayız. Bu noktada arkadaşlar dört yüz yetmiş cc bir motorumuz var. Gayet de güzel tork ve, e, beygir gücü verdiğini söylemiştik az önce. Dediğim gibi tekrarlıyorum. E, iyi bir havada gerçekten yüz doksana kadar görebiliyorsunuz. yüz yetmişi de çok rahatlıkla görebiliyor. Gelelim amortisör ya da sürüşteki en önemli unsurlardan birisi olan yola tutunmasına. Burada Kayaba amortisör kullanılmış, biliyorsunuz. Triumph ve Honda da zaten bu amortisörleri kullanıyor ve gayet iyi işler çıkartıyor. Dediğim gibi orta sertlikte ayarlanmış. Bu da Scrambler bir makine olduğu için bu da gayet mantıklı. E, süspansiyon aralığı da gayet geniş. yüz doksan beş milimetrelik önde, arkada seksen beş milimetrelik bir süspansiyon kullanılmış. Bunun aralığı da gayet iyi. O yüzden güzel tepkiler alıyorsunuz. Hem şehir içinde kullanımlarda güzel bir sönümleme var. Hem de virajlarda arkadaşlar hiç panik yapmıyorsunuz. Tabi bunda lastiklerin etkisinde olduğunu söyleyelim. Pirelli M T altmış R S lastikler vardı. Daha önce de ifade etmiştim. Bu güzel bir sürüş veriyor bize. Şu anda da gerçekten motorun üstünde biraz kapanarak gayet keyifli gidebiliyorum ve motosiklet yürüdüğünü hissediyorum ve kendimi de güvende hissediyorum. Ufak tefek kasislerde de arkadaşlar gerçekten hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bunun dışında frenlemeye geldiğimizde isterseniz biraz şöyle hızı düşürmeye başlayalım. Ön tarafta iki yüz doksan sekiz milimetrelik iki tane papatya fren diskimiz var. Arkada da arkadaşlar iki yüz kırk milimetrelik var. Arka için de gayet başarılı. Zaten ön fren bizi bu noktada tatmin ediyor. Hem ısırıyor hem de zamanında durduruyor. Kesinlikle tedirgin olmuyorsunuz. Şimdi viraja girdik mesela. Süspansiyonda herhangi bir saçmalama belirtisi yok arkadaşlar. Çok yüksek hızlarda olmasam bile o, o güven size düşük hızlardan itibaren geliyor. Yine dediğim gibi tork değerinin yüksek olması da viraj çıkışlarında gazı açtığınızda gayet iyi bir tepki sağlıyor. Mesela şu anda tekrar hızı düşürüyorum. Motoru biraz yatırdım. Viraj çıkışına doğru hafif hafif gazı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Yola çıkacağım tekrardan. Mesela yüz kilometre hıza çok rahat yola varmadan ulaşabiliyorum. Bu tabi sollamalarda da bize büyük bir rahatlık sağlayacaktır. Bunu da ifade etmek lazım. Dediğim gibi aslında motosiklet gidişiyle, duruşuyla, yol tutuşuyla bize iyi şeyler vaat ediyor. Ki bir motosikleti alırken de en çok dikkat ettiğimiz şeyler, unsurlar açıkçası bunlar arkadaşlar. Ee, bunu belirtmek lazım. Sollama ve yürüyüş anlamında gayet güzel.
İstediğiniz anda gazı açtığınızda altınızda güçlü bir motosiklet olduğunu hissettirebiliyor size. Tabii aynalardan söz ettik. Ee, yine yola çıkarken kullandığım için ifade edeyim. Gayet başarılı bir görüşü var. Çünkü geniş bir gidon var. Ee, şu anda da görüş açısında bence belli oluyor İyi bir gidon olduğu. Bu hem sürüş anlamında rahatlık sağlarken hem de ayna kalitesinde ya da görüşünde genişletiyor. Böylelikle arkanızdan da gayet rahat bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Bir de şunu da eklemek lazım. Tabii sürüş pozisyonu ile ilgili olarak rahat da bir sele olduğu için, ön arkaya rahatlıkla ilerleyebileceğiniz bir sele olduğu için ayna görüntüsüyle geniş gidonla beraber ben İzmir'den gelirken Balıkesir Bandırma'ya geldim İzmir'den motosikletle. Gayet keyifli bir yol deneyimi oldu. Çok fazla yorulmadım. Titreşimin çok fazla olmaması yine sürüş hızlarında beni gayet memnun etti. E, Bandırma'ya geldikten sonra da arkadaşlar bin kilometre zaten e, yakın zamanda geçtim. Şu anda bin iki yüz bin üç yüz kilometrelerde. Servis bakımlarına da beş yüzde servis ışığı yanmış olmasına rağmen biz binde yaptık bakımını. Yağ bakımını ve yağ filtresini. bin iki yüz lira bir fiyat çıktı karşımıza. Bence makul bir tutardı. Bunun içerisinde çünkü zincir temizleme diğer ürünler de dahildi. Bence çok makul. Ya makul olmayan bir şey tabii ülkemizin şartlarında yüz yetmiş sekiz bin liralık Haziran sonundaki fiyatı, iki bin yirmi iki Haziran sonundaki fiyatı. Ya bu fiyat gerçekten biraz fazla. Ya ama bütün motosiklet fiyatları ne yazık ki bu şekilde. iki yüz elli C C'lik motosikletler yüz altmış yüz yetmiş bin lira olduğu bir yerde gayet makul. Çünkü arkanızda tatmin edici, güzel giden bir motosiklet var diyebilirim. Servis konusunda Balıkesir Bandırma'da arkadaşlar Özkabanlar Motor'da ben bakımını yaptırdım, yetkili servisi. Gayet de memnunum, teşekkür ediyorum kendilerine de. Çok ilgililer, motordan anlıyorlar. Bulunduğunuz yerde servisin olması gerçekten büyük bir artı olacaktır. Ee, buna da bence alırken biraz dikkat edilebilir diye düşünüyorum. Ama yine de dediğim gibi yakın şehirlerinizde varsa bu noktada da rahat edeceksiniz diye söyleyebiliriz. Motosikletin en önemli yönü bence ilgi çekicilik arkadaşlar. Nereye park edersem diyeyim, hangi kırmızı ışıkta durarsam durayım, kesinlikle birileri soruyor, aa bu Jawa mı, tekrar mı geldi, bildiğimiz Jawa mı bu diye bir söyleyiş, bir konuşma mutlaka geçiyor. Bu da insanı mutlu ediyor. Gerçekten e, keşke biraz daha düşük fiyatlı olsaydı, ülkemizin gerçekleri farklı olsaydı ama bu fiyatlar verilebilecek bir motosiklet. İyi gidişli, iyi duruşlu, kendinden konuşturan, her türlü motosiklet ortamında gerçekten sevilen bir Jawa kültürünün olması, öyle bir efsaneyi barındırıyor olması gerçekten keyifli. Ben sürerken çok keyif alıyorum. Dediğim gibi herhangi bir sponsor kullanmıyoruz bu videoda. Çünkü motosiklet kendimin, kendim satın aldığım bir video. E, motosiklet. Videoda da bu yüzden çok rahatlıkla konuşabiliyorum. Yani rahatlıkla şey diyebilirim. Alınabilecek bir motosiklet, sıkça kullandığım albenili bir motosiklet diyebilirim.
Alan herkese keyifli sürüşler. Sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar.